Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Abdülkadir Polat. Bak, bu uyarı, o dilin konuşamaz olur. Bak, İstersen bir rest çek, tamam mı? Bu videonu, şu videonu kaldır, açıklama yap. Dilin konuşamaz olur. Bak cübbeli edemedim. Niye? Onları kullanarak spagetti kardeşi yapıyorlar. Sen İmam-ı Rabbani'yi bilmiyorsun. Beni bilirsin ama. Bak, beni öğrenirsin ama. Beni öğrendiğinde geç olmuş olur. İmam-ı Rabbani'yi diline dolama. Niye diyeceksin? Oradaki bilgilerin ki senin üstünde de hakkı var. İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin. Herkesin üstünde hakkı var. Mektubat-ı Rabbani'de bilgilerin haddi zatında kökünü anlamazsın, kavramazsın, suç isnat edersin. Bir takım kitapları diyor ona nispet etmişler. Kim o kitapları yazmış? İmam-ı Rabbani. Veya ki başkası yazmış. O da İmam-ı Rabbani işte. O kitaplar çok değerli kitaplar. Anlayamayacağınız türden. Ama açıklaması var mı? Var.